Açtım. Şimdi arkadaşlar bakın. Trigonometrik denklemler aynı üçgende alan gibi. Bir öğrencinin üçgende alanı nasıl iyi bir şekilde yapabilmesi için daha evvelki üçgenle alakalı kuralları bilmesi gerekiyor. Trigonometrik denklemler de öyle. Yani bir adam trigonometrinin önceki konularını, özelliklerini, şusunu, busunu iyi bilmiyorsa maalesef bu işte sıkıntı yaşıyor. Bu bir. İkincisi, ben size şimdi trigonometrik denklemlerin kurallarını yazacağım ya. Üniversite sınavında çıkanların yüzde doksandan fazlası bu kuralları kullanılmadan çözülebiliyor. E şimdi adam da küfür ediyor. Sen o kurallar kullanılmadan bu çözülüyorsa bana niye onu öğretiyorsun? E öğreteceğiz. Görev. Görevi yerine getireceğim. Ama dediğim gibi yüzde doksandan fazlası üniversite sınavında çıkanların bu kuralları kullanmadan yapabiliyorsunuz. Şimdi biz malum kurallara göre sorular çözeceğiz şimdi. Öğrenci daha ne güzel diyecek filan diyecek. Ula bir karşısına çıkacak soru. Bu ne diyecek ya? Adamın bana öğrettiğiyle alakası yok ki. Haklısın. O yüzden bu kuralları ve karışık soru çözümlerini iyi seyredersin. Evet, birincisi sinüslü olanı. Sinüslü olanında kural ne? Bakın sinüs x eşittir sinüs alfa ise. Arkadaşlar bakın, Türkçe söylüyorum. Ben şimdiki kuralı uygulayabilmek için bu görüntünün senin karşında olması gerekiyor. Senin karşında bu görüntü yoksa kuralı uygulayamazsın. Peki kural ne? Diyorsun ki x diyorsun eşittir alfa artı alfa artı iki k pi diye yazıyorsun. Birincisi bu. Bir diğeri de x eşittir diyorsun. yüz seksen eksi alfa artı iki k pi. Ya hoca diyeceğim, buradaki şimdi k ne oluyor? K burada tam sayı oluyor. Yani bir, iki, üç diye, sıfır, bir, iki, üç diye, eksi bir, eksi iki, eksi üç diye gidebiliyor. E peki hocam ben o zaman K'ya bir sürü değer veririm. Bir sürü de kök bulurum. Doğru söylüyorsun. E peki hangisini alacağım? İşte sorunun başında size bir aralık verecek. O aralığa düşenleri alacaksın. Ha. Peki o aralığı vermezse hoca bize, o zaman size o aralığı vermezse şu şekilde çözüm kümesi sorar. Bize bu üniversitede öğretilmişti. Mesela bunun ismi genel çözüm kümesi demek. Genel çözüm kümesi. Peki hocam böyle soru üniversite sınavında çıktı mı? Çıktı. Genel çözüm kümesi çok eskilerden çıktı. Genel çözüm kümesi nedir diye sorulduğunda cevabı bu şekilde yazacağım. Özel çözüm kümesi soruluyorsa sana sorunun baş tarafında bir aralık verilecek. Konu bu. Bu. Bak, şimdi geçeyim soruya. Diyor ki sıfır ile iki pi aralığındaki çözüm kümesi. Allah aşkına ben bu soruyu çözmem. Abi giden şıklardan yaparım. Yani diyor ki sinüsü kök üç bölü iki çıkan bu aralıktaki açılar. E kim var? altmış var. Bir de ne yaparım? İkinci bölgeye atarım. altmış ikinci bölgeye atmak ne demektir? yüz yirmi derece demektir. Yani altmışta yüz yirmi derece. E altmışta yüz yirmi derece ise cevap bu. Ha, ben bunu böyle çözerim. Ama sırf ben şimdi size O az önceki kuralı anlatabilmek adına o kuralla çözeceğim. Ama bir daha söylüyorum. Benim karşıma bu soru çıkmış olsa ben şu anki yaptığım çözümü kullanmam. Peki nedir o kural? Dedik ki size o kuralı uygulayabilmeniz için her iki tarafın sinüslü olması gerekiyor. O zaman gideceğim. Şu kök üç bölü ikinin sinüslü karşılığını yazacağım. Hoca o kök üç bölü ikinin sinüslü karşılığı bir tane yok ki. Birden fazla var. Ben hangisini yazacağım? En küçüğünü yazacağım. Diyeceksin ki sinüs altmışa eşit diye. Hmm, bunu yazdık. Ha bak ne dedim ben? O formülleri kullanabilmek için soruyu o kalıba uygun hale getireceksiniz. Getirdim mi? Getirdim. Bak her iki tarafta sinüslü. Hemen gidiyorsun. X diyorsun. X eşittir altmış artı iki K pi diyorsun. Bunu yazıyorsun. Bir de X diyorsun. yüz seksen eksi altmış artı iki K pi diyorsun. Ha, sizden özel çözüm kümesi. Neydi özel çözüm kümesi? Soruda bir aralık veriyor. Siz o aralığa düşecek şekilde K'ya sayılar veriyorsunuz. Verelim. K'ya sıfır vereyim. K'ya sıfır verirsem şu üsttekinden ne çıkar K'ya sıfır verirsem? altmış derece çıkar. Alttakinden ne çıkar? Alttakinde K'ya sıfır verirseniz yüz yirmi derece çıkar. Tabi bu arada gözler şu aralıkta olmalı. Bulduğunuz sayılar o aralıkta mı? Evet. Şimdi devam ediyorum. Hiçbir şeyden haberim yok gibi ama ha. K'ya bir veriyorum. K'ya bir vereyim diyorum. E, ilkinde K'ya bir verirseniz üç yüz altmış, altmış da burada dört yüz yirmi. Oha diyorsun yani. dört yüz yirmi derece. Olmaz. Niye? Bu aralığın dışına taştı. Gitti.
Esas
Aa öyle yapmayacaksın yavrum. Ha tabii esas ölçüsünü alırsan altmış olur da öyle yapmayacağım. Bunu iptal ettim. Bu yok. O aralığın dışına taştı. Ee, şurada K yerine bir yazarsan e, şurası üç yüz altmış. yüz yirmi de buradan geldi. dört yüz seksen oldu. Aa diyeceğim bu da olmaz. Daha K'ya da değer meğer vermeyeceğim. O zaman cevap altmış ile yüz yirmi derece diye olacakmış. Bu da formüle çözüm oluyor. Bir kez daha söylüyorum. Ben bu soruyu böyle çözmem. Sırf formülü anlatayım diye size bunu yaptım. Ah işte bu. İşte çözüm kümesi. Bak genel çözüm kümesi. O tabiri kullanmamış. Genel çözüm kümesi nedir? Şimdi bunu gören öğrencinin korkuyor. Abi korkuyor. Ne bu diyor ya? Bu ne diyor ya? X yirmi beş altmış K X K T T falan. Bu ne diyor? Haklı adam. Haklı. Ha, şimdi biz o korkuyu ondan alacağız. Ne yapacaksın? Bakıyorsun ki her taraf sinüslü. Tamam. Diyorsun ki hocanın verdiği kurala uygun. Tamam, burada anlaştık. Sonra ne yapıyorsun? üç x diyorsun. üç x eşittir.
Bir yetmiş beş artı iki K pi diye yazıyorsun. Bunu yazdın. Gidiyorsun yine üç x diyorsun. Eşittir. yüz seksen eksi yüz seksen eksi yetmiş beş artı iki K pi diyorsun. Bu kadar. Şimdi bunu düzenliyorsun. Nasıl düzenleyeceğiz hocam? Bak diğer tarafta üç var. Her tarafı üçe bölüyorsun. Her tarafı üçe. Hmm, o zaman oradan x geliyor. Eşittir. Şurada yirmi beş çıktı. yirmi beş derece. Yani ben baktım ki burada iki pi diye almamış. Bunu normale çevirmiş. Burası nedir normalde? üç yüz altmış K'dır. üç yüz altmış K yani pi yerine yüz seksen yazınca üç yüz altmış K'yı üçe bölerseniz yüz yirmi K diye olur orası. Tamam. Şimdi alttakine geçtik. Alttakinin her tarafı üçe bölüyorsunuz. üçe, üçe, üçe bölüyorsunuz. Buradan x ne çıkacak? Şurası yüz beş oluyor. yüz beşi üçe böldüğünüz zaman otuz beş derece çıktı. Diğeri yine yüz yirmi K diye oluyor. Buradan yüz yirmi K diye çıkıyor. O zaman arkadaşlar şıklardan hangisi? yirmi beş derece artı yüz yirmi K, otuz beş derece artı yüz yirmi K. Hangisi oluyor?
Ceyhan.
Evet. Yani şeyden korkmayın. Biz buna genel çözüm kümesi diyoruz. Ama bu şekilde K'lar, M'lar bilmem neler girince öğrenci psikolojisine ağır geliyor. Mesela bu soru. Mesela ben bu soruyu da normal size öğrettiğim denklemle çözmem. Kafayı kullanırım abi. Gider şıklardaki açıları yerine yazarım. Cevabı şaklatarak bulurum. Onu size söyleyeyim. Bir daha belirtiyorum. Ben bu soruyu arkadaşlar bakın bu soruyu. Şöyle söyleyeyim ben size. Şöyle yapalım. Hadi kafanızı kullandırtayım. Bana burası kök üç bölü iki tanıdık mı? Eksi kök üç bölü iki. Ya sinüsü bir kere kök üç bölü iki olan açı kaç derecedir sinüsü kökten? üç yüz derece diyeceğim. He, o zaman sen şimdi gideceksin. Şu iki x artı onu, iki x artı onu bir iki yüz kırk dereceye, bir de iki x artı onu üç yüz dereceye eşitleyeceksin. Buradan bunu bu tarafa attınız. Ne oldu? iki yüz otuz oldu. ikiye bölersen yüz otuz beş derece diyor.
yüz otuz beş.
Bir dakika. Ne hata mı yaptım? Bu yüz on beş derece diyor oldu.
yüz on beşe yüz kırk beş değil mi?
Dur yavrum kafamı... He tamam. Siz sonuçları söylüyorsunuz. Ben de hata mı yaptım diyorum. Ne çıktı? Bu çıktı. Cevap neymiş? Denizli. Anlamadığınız bir yer var mı?
Yok.
Ne yaptın oğlum? Biri yap altına mı kaçırdı? Ne oldu oğlum? Biri altına mı kaçırdı? C art diye ne oluyor? Hayret bir şey arkadaşlar, sakin. Mikrofonu e, mahrem yerlerinizden uzak yerlere koyun. Mikrofonu mahrem yerlerden uzak yerlere koyun. Ses gürlüyor. Ben bir sıra yağmur yağacak diye korktum birden.
Mikrofon sıkıntısı hocam.
Tamam mı?
Mikrofon sürttü hocam.
Aa, bak mikrofonu sen ağzına sokmuşsun mesela. Bak olmaz. Ağzına sokarsan uygunsuz sesler duyarız.
Evet hocam, hemen çıkartıyorum zaten.
Tamam, çıkar çıkar. Fazla tutma. Evet, gelelim şimdi bu sorunun denklemli çözümüne. Artistler var ya şimdi. Lan ben bunun denklemini kuracağım. Öyle çözeceğim diye. Şimdi onlar için. Bu inekimsi çözüm diyorum ona da. Nasıl yapacağım? Yazıyorum. Sinüs iki x artı on diye yazıyorsun. Ha, şimdi yine kendine soruyorsun. Lan sinüsü kök üç bölü iki çıkan açı. Belki şunu diyebilirsin ya hocam. Hep o karşısında değerini bildiğimiz açılar mı olur? Evet canım. Hep o karşısında değerini bildiğin açılar olur. Ee, şimdi sinüsü kök üç bölü iki çıkan açı neydi? altmıştı. Ama altmış alamazsın. Adam önüne eksi koymuş. O zaman o altmışı en küçük eksili olan kaçıncı bölge? Üçüncü bölge. Üçüncü bölgeye taşıyacaksın. Yani ne diyeceğim? altmışı üçüncü bölgeye nasıl taşırsın? Pi artı altmış dersin. iki yüz kırk derece diyor olur. Sinüs iki yüz kırk derece. He, bunu yaptım. Şimdi sen çıkar şunu da dersin oradan. Ya hocam ben oraya sinüs üç yüz yazsam olmaz mı? Olur. Ama yapma. Yapma. Tamam mı? Yapma. Bu iki yüz kırkı kullan. Şimdi kalıp uygun oldu mu? Oldu. Şimdi ne yapacaksın sen? iki x artı on iki x artı on eşittir iki yüz kırk derece artı iki k pi diyeceksin. Bir de iki x artı on yüz seksen eksi yüz seksen eksi iki yüz kırk artı iki k pi diyeceksin. Başlayacaksın K'ya değerler vermeye. Ben K'ya ilk önce sıfır veriyorum. K'ya sıfır verirsem üstteki denklemden bakayım. Üsttekinden. Üsttekinde K'ya sıfır verdiniz. Ee, ara işlem yapmayacağım, kusura bakmayın. iki x artı on iki yüz kırktan iki x ne oldu? iki yüz otuz, x yüz otuz beş çıktı. Hemen bunu bulduktan sonra gözlerim çözüm aralığına gidiyor. sıfır yüz seksen aralığı, evet bunu alabilirim demek. Şimdi burada K yerine sıfır yazıyorsun. Burada K yerine sıfır yazarsan o işlemi yapayım. iki x artı on eşittir eksi altmış derece oluyor. Bak bunu
Hocam x yüz otuz beş değil yüz on beşti.
tamam be. Allah Allah. İnsanın hatası niye yüzüne vuruyor ki? Al. Bu. Şimdi bunu çözerseniz, bunu çözdüğünüz zaman x buradan eksi otuz beş çıkar. Bak bunu almazsın. Tamam mı? Cart. Bunu almadın. Şimdi K'ya bir verelim. K'ya bir verdik. Üstteki denklemden arkadaşlar K'ya bir verirseniz üstteki denklemde üç yüz altmış, iki yüz kırk daha altı yüz. altı yüzden on çıkarıp ikiye bölerseniz yüz seksen dereceden büyük bir değer bulursunuz. Onu alamazsınız. Alttakinde şimdi K'ya bir verelim. Şurası üç yüz altmış. Şuradan ne gelmişti? Eksi altmış gelmişti. üç yüz oldu. Ha, iki x artı on üç yüz derece. Devam be.
Evet, buyur. Biri bir şey mi dedi bana?
Yok.
Tamam. O zaman cevap bu çıkıyor. Ya arkadaşlar bir daha söylüyorum. Ben o kalıpları, o formülleri size vermek zorundayım. Ama soruların büyük bir çoğunluğunun onları kullanmadan çözebileceğinizi size gösteriyorum. Mesela diyor ki bunun çözüm kümesi aşağıdakiler hangisidir? Şimdi sen işte küfür edeceğin sorulardan biri. Diyeceksin ki hoca bu ne? E sana ne öğrettik biz? E, çözüm kümesi derken şunu yapacaksın. Git sinüslü ifadeyi yalnız bırak. Ne olacak bu? Sinüs beş x eşittir. dördü diğer tarafa attın. Eksi dört. Her tarafı da ikiye böldünüz. Sinüs beş x eşittir. Eksi iki çıktı. E şimdi senin burada şunu demen lazım. Ya bu adam bize ne öğretti? Bu formülleri kullanabilmek için eşitliğin diğer tarafında da tanıdık açılar olması gerekiyor dedi. E sinüsün eksi iki olduğu açı var mı?
Yok.
Yok. Sinüs çünkü her zaman eksi bir ile artı bir arasında değer alır. Sinüsün hiçbir değeri eksi iki çıkmaz. Yani bu denklemi sağlayan bir x açısı bulamazsın.
Boş küme mi?
O zaman boş küme olur. Dediğim gibi çünkü sinüs içine ne yazılırsa yazılsın eksi bir ile artı bir arasında değer alır. Dolayısıyla sonuç eksi iki çıkamayacağı için boş küme olur. Al bu soru. Şıklardan yaparım. Yazarım şıkları tek tek yerine. Hangileri eşit çıkıyorsa onu alırım ya. Niye uğraşayım? Niye? Size biz zaten demedik mi çözüm kümesi sorulan soruların yüzde yüze yakınını neredeyse şıklardan giderek yapabilirsin. Ne zaman yapamazsın? Şıklar çok pistir. Yerine yazmayı göze almazsın. Oh, o zaman sorun çıkar. Ha şimdi bu formüle uygun mu? Uygun. O zaman formülle çözelim hadi. Ne yapacaksın şimdi? üç x artı kırk diyeceğim. Eşittir iki x eksi on artı iki k pi diyeceğim. Bu bir. Bir diğerine üç x artı kırk diyeceğim. Bu işleme dikkat edin. yüz seksenden, yüz seksenden şu açıyı çıkarıyorsunuz. Ara işlem yapmayacağım. Eksi iki x artı on artı iki k pi. Ben sırf şu görüntüden korktuğu için bu soruyu çözemeyen insanlar biliyorum. Yani adam bu görüntüden korkuyor. İşlem yapmıyor. Ben bunu yapamıyorum diyor. Hayır, yapamıyorum değilsin. Yazamıyorsun. Yazmıyorsun. Şimdi ne yapacağım? Başlayacağım K'ya değerler vermeye. Ver. Ne dedik sana? Önce sıfır ver. Ara işlem yapmayacağım. Kusura bakmayın. Önce üsttekinden K'ya sıfır veriyorum. Üsttekinde K'ya sıfır verdiniz. Sonuçta ne çıktı oradan? X eksi elli çıktı. Eksi elliyi alır mısınız?
Almazsınız. Bu gitti. Alttakinden K'ya sıfır verdiniz. Alttakinde K'ya sıfır verip soruyu çözerseniz beş x yüz elli oluyor arkadaşlar. beş x yüz elli ise x otuz derece çıkıyor. Değil mi? Ha, otuz derece alırsınız. Bir kere otuz derece alıyorsa bu, bu, bu elendi. O zaman cevap ya Adana ya Denizli. K'ya bir de bir verelim.
Evet.
K'ya bir de bir verelim. Üsttekinde K'ya bir verirsem şurası üç yüz altmış oldu. Hadi onu çözeyim. Şu iki x'i bu tarafa attım. Orası x oldu. Şurası üç yüz altmış, eksi on, üç yüz elli. E, kırkı diğer tarafa atarsanız üç yüz diye oldu. Ha, bir kere bu aralığın dışına taştı. O zaman almazsınız. Alttakinde K yerine bir vereyim. Alttakinde K yerine bir verirsem şuradan e, şunu da diğer tarafa atayım. Ne oldu? beş x. Şurası arkadaşlar yüz seksen, yüz doksan oldu. yüz doksanı üç yüz altmış ile toplarsanız beş yüz elli yapar. beş yüz elliden şu kırkı çıkarırsanız beş yüz on yapar. Değil mi? Bir hatam var mı benim? Hatam olması lazım. Arkadaşlar duymuyorsunuz mu?
Duyuyoruz hocam.
Hatam yok mu?
beş yüz, beş yüz on çıkıyor. Sıkıntı yok.
Bence de beş yüz on çıkıyor. Şimdi burası üç yüz altmıştı. Bunu eklediniz. beş yüz kırk, beş yüz elli etti. Eksi iki x'i diğer tarafa attınız. beş x etti. Ee, beş yüz elliden kırkı çıkardınız. beş yüz on etti. beş yüz onu beşe bölerseniz x ne çıkar?
yüz iki.
yüz iki. Ee, cevap şıklarında yok. O zaman soru hatalı.
Olabilir.
Soru hatalı. Ee, bir deneyelim. İsterseniz şıklarda. Buyurun.
Ki iki K P'yi neden sağ tarafa yazdınız?
Kim konuşuyor?
Konuşuyor. Nil konuşuyor.
Nil kuralı o. Kuralı o. Yani formülü uyguluyorum.
Ha.
Formülü uyguladım. Şimdi bakalım soru mu doğru ben mi doğruyum? Hadi böyle bir sorunla sınavda karşılaştınız. Bakalım hangimiz doğru. Eğer x yüz iki ise cevabı sağlaması lazım. Bakalım yazalım. X yerine yüz iki yazalım. Burası ne oldu? X yerine yüz iki yazarsanız üç yüz altı oldu. üç yüz altıyı kırk ile topladığınız zaman ne oldu? üç yüz kırk altı oldu.
üç yüz kırk altı.
Eşittir. Bakalım diğer tarafa. Şurada x yerine yüz iki yazdınız. iki yüz dört oldu. iki yüz dörtten onu çıkarırsanız ne olur? yüz doksan dört. Sinüs yüz doksan dört. Bakalım bunlar birbirine eşit mi? Arkadaşlar şu, şunu nasıl yazarsınız? Sinüs iki pi eksi on dört diye yazarsınız. Şunu nasıl yazarsınız? Sinüs pi artı on dört diye yazarsınız. Hmm. iki pi eksi on dört kaçıncı bölge? Dördüncü bölge. Dördüncü bölgede sinüsün işareti ne? Pardon, eksi. Eksi. İsim değişiyor mu? Hayır. Sinüs on dört diye oldu. Diğerine bakalım. Pi artı on dört ikinci bölgede. İkinci bölgede sinüsün işareti eksi. İsim değişiyor mu? Değişmiyor. Sinüs on dört diye oldu. Bende hata var mıymış?
Gözüküyor.
Efendim?
Yok.
Yok. Çünkü bu sağlıyor.
Yok.
Yani muhtemelen soruda o yüzden hata var. Anlaşıldı mı?
Evet.
Tamam. Yani şıkları kullanarak da çözebilirsiniz. Ben size söyleyeyim. Evet, bu soru. Şimdi bu soru benim size öğrettiğim o kalıplarla yapılan bir soru değil. Çünkü senin bu soruyu yapabilmen için ana ne göbek çıktı ya. Ay, kameralara çok kötü yakalandım. Gözüküyor mu?
Aynen.
Ha?
Gözüküyor hocam.
Ay tamam tamam. Böyle kaf böyle, böyle kafadan idare edin.
Gözüküyor hocam.
Boş ver. Tamam. Ha, böyle böyle daha iyi. Aa, kameralar karşısında forma girmen lazım bak. Evet. Şimdi bu soruyu yapabilmek için senin trigonometrinin yarım açı formüllerine hakim olman gerekiyor. Şimdi sen ona hakim değilsen benim yapacağım buradaki şey bu ne dersin? Ha, ben şimdi gidiyorum. Burada her tarafı iki ile çarpıyorum. Neden iki ile çarptım? Çünkü şu kimin açılımı oldu? Sinüs altı x'in.
bin altı yüz
Eşittir. Burası ne çıktı? bir bölü iki çıktı. E o zaman ne dersin? Ben bunu denklemle çözmem ki. Kafam çalışmıyor mu benim? Sinüsü bir bölü iki çıkan açı ne?
otuz.
Derece.
Evet.
Değil mi? otuz derece olması gerekiyor açının. Yani altı x'in otuz olması.
Hı hı.
Yani x'in ne olması lazım? beş derece olması gerekiyor.
Beş.
Evet. Sen şimdi bu soruyu kalkıp da lan nasıl olsa ben trigonometrik denklem öğrendim. Boşuna mı öğrendim bu kadar şeyi deyip o mantıkla çözmeye çalışırsan avucunu yalarsın. Onu sana söyleyeyim. Ben bu soruyu şıklardan giderek de yapabilirdim ki. Şıklardan giderek de yapabilirim. Mesela x beş ise bak buraya yazdım, ne oldu? Sin on beş çarpı cos on beş oldu. Pardon. Sin on beş çarpı cos on beş oldu. Aa diyorsun, ben bunu bir yerden tanıyorum. Bunu iki ile çarpıp ikiye bölersen bak şu yukarısı ne oldu? Sin otuz oldu. Sin otuz bölü iki diye. Sin otuz bir bölü iki idi. bir bölü iki ikiye bölerseniz bir bölü dört diye çıkar. Demek ki bunu sağlayan en küçük açı buymuş.
Evet, sıfır üç yüz altmış derece aralığında kaç farklı kökü vardır diyor bu denklemin. Ee, bunda da kafayı kullanarak yapabilirsiniz. Onu size söyleyeyim. Ee, arkadaşlar bir açı, mesela sinüs, sinüsün bir bölü iki çıktığı kaç tane açı var çember içerisinde?
İki.
İki tane.
Tane.
Evet, iki tane. Peki, o zaman sen çemberi bir kere dönersen denklemi sağlayan kaç tane açı bulursun?
İki.
İki kere dönersen
Dört.
Dört.
dört, üç kere dönersen diye.
Altı.
Tamam mı?
Altı.
Şimdi bu soruyu o mantıkla yapmaya çalışacağız. Bakın, sinüsü kök iki bölü iki çıkan açı diyor bana. Ee, bu arada x'ler de bu aralıkta. X'ler bu aralıkta.
Beş.
Ee, o zaman ne olacaktır? Sinüsü kök iki bölü iki çıkan üç yüz altmış derece içerisinde kaç tane açı vardır? iki tane. Bir kırk beş derece, bir de yüz otuz beş derecedir.
İki tane.
Yani üç yüz altmış derece içerisinde iki tane var. Peki şimdi burada sekiz x diyor. Bakın.
On altı mı cevap?
Evet. Evet. X sıfır ile üç yüz altmış derece aralığındaymış. Bu arada sıfır ile üç yüz altmış da birbirine eşit. Bunu sekiz ile çarparsam sekiz ile çarparsam ne oldu bu sıfır? sekiz x. Bunu e, sekiz çarpı iki pi diye yapalım. iki pi. Öyle düşünün. Öyle düşünün. iki pi çemberin ne oluyor arkadaşlar? Tamamı oluyor. Değil mi? Tamamı oluyor.
İki.
Yani o zaman sen çember etrafında kaç kere döneceğim burada?
Sekiz.
sekiz kere. E bir dönmede iki kök varsa sekiz kere döndüğün zaman kaç kök elde edersin?
On altı.
on altı tane kök elde edersiniz. Anladınız mı? Evet. Bunu da yapayım. Ee, dersi bitireyim. Aa, şimdi diyor ki sıfır üç yüz altmış derece aralığındaki en büyük kökü kaç derecedir? Bu soru üniversite sınavında yanlış hatırlamıyorsam çıktı arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Ee, bu soru üniversite sınavında yanlış hatırlamıyorsam çıktı. Siz rasyonel ifadelerde toplama yaparken ne yaparsınız?
Payda eşitleriz.
Paydaş.
Aferin size. O zaman bunu bir artı c ile, bunu da bir eksi c ile çarpayım. Ee, yukarısı bir artı c oldu. Diğerinde de bir eksi c oldu. Peki bir artı c ile bir eksi c'nin çarpımı bir eksi ne çıktı? C kare diye çıktı.
C kare.
sekiz bölü üç diye.
İçler dışlar.
Aa, dur sakin ol yavrum. Bunda bu gitti. Bu iki oldu. bir eksi cos kare x neye eşit?
Sin kare.
Aferin evladım. Numaranı söyle.
Evet. Bununla bunu sadeleştirdik. dört. dört diye oldu.
Dört.
Ee, o zaman dört tane sin kare x, dört tane sin kare x eşittir üç diye olur. O zaman sin kare x buradan ne çıktı? Sin kare x eşittir üç bölü dört. Ha, sinüsü üç bölü dört olan sayılar nedir? Sinüs x o zaman bir kök üç bölü iki diye olacak. Bir de sinüs x eksi kök üç bölü iki diye olacak.
İki.
Peki sinüsü kök üç bölü iki olan açılar sıfır ile üç yüz altmış arasında kimdir? altmış derecedir. Bir de yüz yirmi derecedir. İşte senin o trigonometrin muhteşem değilse sen buradan itibaren o sana öğrettiğim denklemleri çözmek zorunda kalır. O sınavı da nasıl yetiştirirsin bilemem. Yani yetiştiremezsiniz. Şimdi buna gelelim. Sinüsü eksi kök üç bölü iki olan açı. Ne yapalım? Eksi diyorsa o zaman ne yapacaksın? altmış dereceyi üçüncü ve dördüncü bölgeye atacaksın. altmış dereceyi üçüncü bölgeye nasıl atarsın? altmış artı yüz seksenden iki yüz kırk. Dördüncü bölgeye nasıl atarsın altmış dereceyi? altmış, e, üç yüz altmış eksi altmış dersin. üç yüz derece. Bak işte bu kısımları ben o denklemi kullanmadan yaptım. Normalde bu kısımları adamlar size denklem çözümü yaptırtarak yapıyor. Ama bu şekilde sınavı çözersen yetiştiremezsin. Bulduğun açılar da bu aralıkta. Bu aralıktaki en büyük kökü size soruyordu. O zaman ne diyeceksiniz? üç yüz derece diyeceksiniz.